Sıfırdan Jandarma serisine hepiniz hoş geldiniz sevgili jandarma adayları. Ben Jandarma Rehberim. Bugünkü videomuzun konusunu sizler belirliyorsunuz. Çünkü sayfamızı yeni açtık. Sizin sorularınızı bekliyorum. Bu sayfada hem jandarma anlatacağım, astsubaylık, hem de jandarma subaylık anlatacağım. Bunlar lise mezunu olacak. Ama ufak ufak ASEM ve SUEM değinebiliriz. Bunlar hakkında çok fazla yetkin değilim. Mülakatlarına katılım sağlamadım. Sadece alım şartları ve benzeri bunlarla ilgili şeylere hakimim. Ama işte JAMYO olsun ve JSGF olsun bunların mülakatlarına katıldım. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri sizlere verebilirim. Bu videoda, bu kanalda, bu hesapta bunlarla ilgili şeyler paylaşılacak. İşte mülakatlar nasıl oluyor, sözlü mülakat nasıl oluyor, işte YKS'den kaç puan almak gerekir, okul kaç sene sürer, o nasıl olur, bu nasıl olur. Çok fazla jandarma arkadaşım var. Halihazırda okuyan arkadaşlarımız da var. Bunlarla ilgili sizlere bilgileri güzelce ve doğru bir şekilde sağlamaya çalışacağım. Sizden tek isteğim yorumlarda merak ettiklerinizi. Puan türleri olabilir, mülakatlar olabilir, sözlü olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Aklınıza gelebilen her şeyi yazmayı unutmayın. Çünkü sizin yazdığınız yazılara göre ben video içeriklerini çıkartacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.